Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde özel güvenlik komisyonunu öğreneceğiz. Özel güvenlik komisyonunun başkanı vali yardımcısıdır. Üyeleri İl Emniyet Müdürlüğü temsilcisi, İl Jandarma Komutanlığı temsilcisi, Ticaret Odası Başkanlığı temsilcisi, Sanayi Odası Başkanlığı temsilcisi ve başvuran kişi ya da kuruluşun temsilcisidir. Komisyon üye tam sayısının yarısının bir fazlasıyla toplanır kararlarını oy çokluğuyla alırlar. Çekimser oy kullanamazlar. Evet veya hayır derler arkadaşlar. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluk sayılır. Başvuran kişi ya da kuruluşun temsilcisi komisyona üyedir fakat oy kullanamaz. Sanayi odasının bulunmadığı illerde komisyona Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığından bir temsilci katılır. Özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesi Özel Güvenlik Komisyonu'nun kararı üzerine valinin iznine bağlıdır. Evet arkadaşlar bu konumuzu da bitirmiş olduk. Başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.